40 tane fidanı buraya çektik. Öyle adam mahvoldu. Bende bir şey yok, bende tık yok. Güçlü adam başka değil mi Memo? Mesela ayaklarımın altı yarıldı herhalde. <laughs> Ayaklarım acıyor. Şurada bir yerde bir balık kraker vardı. Onu bir yesek, gömsek. Acıktık. Akmak mı? Kılığım da şuradan görünse. Daha önce işçilerle çekip getirdiğimiz fidanları şimdi aşağıya ekeceğimiz alanlara götüreceğiz. Zaten hepsini hazırladık. Yerleri hazır. Gübreleme yapıldı. Çukurlar kazıldı. Artık ekmesi kaldı. Şimdi aşağıya bırakıyoruz. Buradan işçiler alacak. O deliklere, yalaklara dağıtacaklar. Dike dike yukarıya yukarıya gelecekler inşallah. Ne yapısı burası? Okul yapısı.
Kilise.
Kilise mi?
Öyle diyor.
Çok zaten Karadıran çok dini bütün bir şey olduğunu söylüyorlardı. Memleket bizim.
Öyle diyorlar.
Sizin ailenin yarısı hoca, değil mi?
Aynen.
Sebahattin dayım hoca.
Selahattin.
Selahattin dayım hoca. Hüsamettin dayım. Başka kaç dayın? Hangi dayın var?
Beşir.
Beşir dayım hoca değil herhalde.
O.
Beşir dayım bal uzmanı.
Ha bak şu yukarıya açmışlar.
Ha, buradan geliyor şeyciler, neyciler, doğalgazcılar.
Doğalgaz. Anamur'a.
Buradan kepçeyle düzelte düzelte ağzını kırıp böyle gittiler lan. Oyuncak oynar gibi hallettiler gittiler adamlar.
Gazipaşa'dan Anamur'a kadar devam.
Gazipaşa'dan bize gaz getiriyorlar. Bundan sonra o gazla geldikten sonra anam orada herhalde her yere doğal gaz verirler değil mi?
Bakacağız.
Tabi o kadar gazı da boşa döşemiyorlardı şeyi.
Yok.
Yani yakında şeyle ısınacağız. Tüple.
Kombi.
Kombiyle.
Çakmağı nasıl buldun? Tam gidiyordum, şurada dayıların eşyalar vardı.
Nereden buldun? Cuara içiyorlar işte.
Belki cebinde vardır dedim. Aldım şeyi.
Bu ne? Nereden topladın bunu?
Ömrüm tuzumuz nerede be?
Şey mi?
Dayım günün oradan.
Ayhan abi.
Aşkım.
Ha. Güzel.
Yok kapandı baba. Kapandı kapandı. Kapalı kapalı. Hadi bakalım görüşürüz.
Bu burası inşallah bugün ortadan ikiye bölünmez çat diye durduğu yerde. Yaşasın.
Hayatımın en iyi seyahatindeyim arkadaşlar.
Bok yükledik buna, boklu arabadan geziyoruz.
Ama manzaramız müthiş.
Koyun boku kokuyor hala. Manzara çok iyi.
Boku biraz aromatik ama. Aa, boynuzlara bak.
Yeah! Ne o?
Keçi boynuzu.
Keçi boynuzu olmamış. Kışa mı oluyor bunlar?
Hı hı.
Telefonla konuşuyor ya. Cezayı yedireceğim sana, çekiyorum. Bizi yardıracak aşağıya, yırmağa götürecek. Yırmağa gidiyor. Sonunda kendimizi kızgın çöllerden serin sulara atmayı başardık diyeceğim ama öyle bir şey olmadı tabii ki. Burası son durak. Buradan geri döneceğiz. Traktörü çevireceğiz. Yakın bir yerden fidanlarımızı yükleyeceğiz. Muzlarımızı yükledik. Sevinçliyiz, mutluyuz. Yatıyoruz.
Muzlarımızı yükledik. O omuzda da hiç yatmadık. <laughs> Bana bak.
Tatildeyim. Kaladıran sahillerinde bok çekerken. Sıcacık. Boklar kafama ensemden doldular da içime. Kafam ensemde bir tabaka var. Şu el sabunuyla kafayı bir paklayalım. Kulağıma muzun suyu aktı. Enseme bok yapıştı.
Çez bakalım dayı çez.
Al ipi abi. O yüzden al ipi abi.
Dur. Ver abi.
Çözdünüz mü?
Çekti.
Buraya çıkarsanız ya.
Çıkmadı, çıkmadı. Hepimiz desteklersek anca bir.
Ya çıkar o haydi ya.
Dur bakayım bir.
He. Çıkardınız mı? Ya çıkmıyor da kendi elinden amına. Yok mu?
Sal yavaş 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 yavaş.
Salalım abi al.
Yok yok düşmez haydi. Düşmez haydi. Kaldır kaldır abi kaldır. Buraya sokadar.
Alın abi, alın abi.
Yukarı yalağa mı
Dur.
Alan gitti.
koyacağız?
Ulan arka bunu.
Abi şey nereye dayı verelim istersen be.
Öyle oradan alın ya.
Buraya ha.
Ha.
Ben yalağa yalağa niye koymam?
Orada bunu yesene kaybeder.
Yalağa niye koymam?
Laf edeceğine de.
Ya şimdi şeye bunlar
Yalakta vakit geçer.
Bunu var ya.
daha yeni çekildi ya.
Hayır yalakta vakit geçer hadi ya.
Aynen. Şimdi hiç uğraştırmayalım. Vaktinizi oyalamayalım.
Ya varsa da oyalar.
Gene bir tütün tabakası koydu.
Benim işimi görüyorsun sen.
Tütün tabakasını gene koyuverdi oraya.
<laughs>
Gene çekiyor bizi. Çok kafa bu bile ya. Ama tabi.
Bak Mehmet Usta şey, ben gelmesem işçiyi buldum yerime.
Şu adamlar.
Bir adam daha buldum.
Kim?
Buldum bizim oradan.
Ya delmez o.
Yarına 4 kişi mi? Gene. Allah izin verirse.
Belli diye.
Ben işçiye buldum benim fida işin.
He?
Benim fida işin oldu hayatım cuma günü.
Allah izin verirse sıkıntı yok.
7 günde doğru bu fidayı.
Ramazan çok büyük lan. Yıkalım bunlar. Yıkıl çıkar yıkıl.
7 önde doğurur ha.
Ya.
Dur.
Boyun üstü üstüne kon, gökleri şey olmasın fidanın.
Kumpas mı yaparsın?
Onun götünü çekmiş ya. Olmazmış ya.
Ya. Kumpas mı yaparsınız bilmem.
Bunun götü yarılmış ama.
En büyükleri bana veripler.
Sahra vurmuşlar onun götüne, sahra.
Bizi çarpmışlar zaten.
Dur ben çıkıvereyim.
Ayaksız ya. Ayağı üstünden üstünden benim de. O fida olmaz demiş ya.
Hangisi?
Olmaz o.
Omuz zaten dikkat et oynarsan al.
Orada bir fida ya.
O şu anda daldırmayacak.
O nasıl verecek?
Bu fida yeni dikilen bir yerden çekmişler bu fidayı. Niye böyle bu fida ya?
7 önde doğurur zaten.
Ne değil mi?
Yeni fida fidası bu fida.
Hem diğer fidanın hepsi doğru.
Doğurur zaten dikiyor.
O biraz ağzında bir yerde de.
Ulan!
Aya.
Yıkam tutuyor 70 tuturum bu.
Yürü be. Doğru değil. Ya dur bu öte kana koysan ama.
Sana bekle. Bir aklıma da ben bunu böyle.
Şurayı takip edelim.
Bundan sıranı takip et bekçi.
Belki de bundan doğru.
Var. Ekmek oradan götüne şey uğraşıyor. Nasıl tutuyor? Ya bunların bazıları bak. Sıranı takip et. Var var diyor.
Götünü yavaş indirelim. Durun onu. Sal abi.
Yok ya.
Ulan dabana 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 ha şöyle.
Ulan heyecanı buna ya.
Bak burası eski fida işte.
Bura iyi diyenler.
Eski fida şeyi, kırk fida.
Ver abi. Ufak var.
İşte.
Bundan sonra kaldı.
Ya bu en bağlı bu fidye baban mı yükledi, biri mi yüklüyor?
Çok güzel.
Vallahi biri yüklemiş bunu.
Bu fidan, hani bu fidan?
Alılacak.
Bu fidye niye almış?
Atıver onu ya.
Parayla bile değildir şu an.
Atıver atıver.
Atıver öte elinden ya.
Emre olacak bir şey değil zaten.
Hepsi olmaz. Hepsi olmaz. Yazık kendine yazık yani.
İşte onu derim arkadaş.
Ufak olsun götü çam olsun.
Götünü kestirmişler ama o olmaz.
Bizle.
Onu yok, yok orada
Dünyanın adamı ne yapacağım uğraşıyor ya.
Dula acı mı ya bu dünyada?
yüklenmeye yüklenmiş. Ben ona derim ya.
Niye hepsini adam arkadaş?
Niye baksan ki bu da.